Herkese merhabalar. Bugün neredeyim? Sony Deneyim Merkezi'nde sevgili Aykut'la birlikteyim. Merhaba Aykut, nasılsın?
Merhabalar Özlem Hanım. İyiyim, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada Sony Deneyim Merkezi'ne.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Çok güzel bir yer yapmışsınız.
Rica ederim.
Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz senden dinlemek istiyoruz burayı.
Burası Sony'nin yenilenmiş konseptiyle Sony Deneyim Merkezi. Neden yenilenmiş konsepti olarak söylüyorum? Çünkü biz bu showroom mantığını 2015 yılında caddede bir Sony konsept mağazası 2015 yılında açtık. Yaklaşık 2020 yılının başlarına kadar biz oradaydık. Sonra orası küçük bir alandı. Artık Sony büyümeye başladı. Aslında Sony çok büyük bir firma da aynasız teknolojisiyle daha da büyümeye başladı.
Evet.
Artık hobisinden profesyoneline herkese hitap etmeye başladı.
Hı hı.
Orası bize yetmemeye başladı. Çok küçük bir alandı. Çünkü 3 müşteri girdiğinde artık sıkışıyorduk. Biz dedik ki bunu değiştirmemiz lazım. Daha büyük bir alan, daha böyle farklı sekansları olan yerler açmamız lazım dedik.
Hı hı. Hı hı.
Sonra buraya geldik. Yine Sirkeci bölgesinde Sony Deneyim Merkezi.
Evet.
Burası diğerlerinden farklı. Burada satış yok. Burası showroom mağazası ki dünyada bu iki yerde var.
Hı hı.
Bir tanesi Tokyo'da, ki doğru, hani satış olmayan, bir tanesi de İstanbul Sirkeci.
Bir Tokyo'da. Evet. Hı hı.
Zaten birazdan görüntüyü de veririz. Hemen garın karşısında görülen bir yer.
Evet, çok güzel bir yerdesiniz.
Yani kullanıcılar burada X markaları kullanıcıları, yani Sony kullanıcısı ya da hobi kullanıcısı, burada kişi fark etmiyor.
Hı hı.
Buraya gelip Sony'nin tüm aynasız fotoğraf makineleri, lensleri, kompakt makineleri, birazdan tanıtacağımız vlog makineleri veya Sony kullanıyordur.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki lensleri gelip ücretsiz olarak farklı alanlarda deneyimleyebileceği bir Sony Deneyim Merkezi.
Hı hı.
Güzel bir yer oldu.
Şahane bir yer olmuş. Biraz vlog kameralarından bahsedecek olursak YouTuber'lara tavsiyen ne olur? Hangi ürünü kullansınlar?
Şimdi şöyle, vlog dediğimizde biliyoruz ki son dönemde artık YouTuber, gaming, yani oyun oynayanlar, Twitch'te yayın yapanlar, yani bu tarz kullanıcılar artmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Özellikle genç nesil son dönemde gerçekten hızlıca gelmeye başladı.
Son dönemde çok fazla arttı. Evet.
Birçoğu fotoğraf makinesi yerine telefon kullanıyor ama telefon tabii ki de bir yerden sonra yetersiz kalıyor.
Hı hı. Yetmiyor.
Çünkü telefondaki küçük sensör, özellikle oyun videoları çeken hep kapalı alanlarda çektiği için görüntü kalitesi, netleme vesaire yeterli olmuyor.
Hı hı.
Onun için Sony öncü bir firma olduğu için bir Sony Vlogging önceliği olan fotoğraf makinelerini çıkardı.
Hı hı.
Keza bir tanesi şu an bizi çeken ZV-10, bir tanesi de şurada gösterebileceğimiz hemen ZV-1 modeli.
Evet, bizi çeken. Hı hı.
ZV-1 modeli yaklaşık pandemi sürecinde çıktı bu arada. Birçok marka pandemi sürecinde durmuşken Sony yenilik yapmaya devam etti.
Hı hı. Hı hı.
ZV-1'i çıkardı. Çünkü artık biliyor, günümüzde vlog denilen olay çok fazla şekilde girmeye başladı.
Evet.
Böyle bir cihaz çıkardı. Neden ZV-1 üzerinde duruyoruz? Çünkü vlog çeken kullanıcı artık lenslerle falan uğraşmak istemiyor. Küçük bir kompakt bir cihaz olsun, premium kompakt bir cihaz olsun.
Evet. Hafif olsun.
Cebimden, çantamdan çıkarıp her şeyi yapabileceği bir cihaz.
Hı hı.
Nedir? Bir, Ekran yana dönebiliyor. Yani çok spesifik görünüyor ama gerçekten çok kullanışlı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden? Kendini çekmek istediğinde direkt kendini görebiliyor.
Çok güzel.
Sizin dediğiniz gibi hafif olması.
Evet.
Küçücük cihazda saatlerce çekim yapabiliyor.
Hı hı.
En önemlisi bence otofokus performansı. Çünkü aynalı makinalarda vlog çekiliyordu ama otofokus olmadığı için sürekli elini önüne götürüp bir netlemeyle uğraşılıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Makine yüzü, gözü, örnek vereyim hayvan gözü ve vesaire böyle şeyleri algılayıp sürekli neti sizde bırakıyor.
Çok güzel.
Bir de işin canlı yayın kısmı var vlogging kameralarda.
Hı hı.
Eskiden canlı yayın yapılabilmesi için böyle fotoğraf makinelerinde bir reji masasına, video capture kartlara ihtiyaç vardı.
Tabii, tabii.
Artık onlara gerek kalmadan tek bir USB kablosu kullanılarak ZV-E10'u, ZV-1'i direkt YouTube, Facebook, Twitch tarzı yerlerde hemen web kamerası olarak kullanılabiliyor bu cihazlar.
Hı hı. Şahane, çok pratik. Peki ZV-E10'la arasındaki fark nedir?
Hemen ona geleyim.
ZV-1'in?
ZV-1 1 inç bir sensöre sahip.
Hı hı.
Sabit lensli. Bu da 24-70 1.8 2.8 diyafram aralığı olan ama hani lensini değiştiremeyeceği bir lensti.
Hı hı. Hı hı.
ZV-1 evet sensörü aşırı büyük bir sensör değil. Yani full frame veya APS-C değil. Gün ışığında, güzel ışıkta çok iyi performans veriyor. Tabii zor ışık koşullarına girdiğimizde orada biraz yetersiz kalabilirdi sensör boyutundan dolayı.
Evet.
Ve sonra Sony bunda da bir öncülük yaparak ZV-E10'u çıkardı. ZV-E10 da zaten APS-C sensörü, yani daha büyük bir sensöre sahip.
Hı hı.
Artı lensi değişebilir bir fotoğraf makinesi.
Evet.
Yani nedir bu? Siz çok geniş bir alan çekmek istiyorsunuz. Nedir? Örnek vereyim, Ibiza'ya gittiniz.
Hı hı.
Evet, vlogda kendinizi gösterip ama arka planı da göstermek istiyorsunuz. Belki ZV-1'in orada 24 milimi o planda çok yetersiz kalırdı, dar kalırdı.
Hı hı.
Ama biz ZV-E10 modeline gelip şu an çekim yaptığımız 10-18'i taktığımızda çok geniş alanlar çekebiliriz. İşi biraz abartalım. Telelens takıp farklı vloglarımıza tabii işte bütün Sony'nin 64 tane lensini kullanabiliriz.
Bunları da kullanabiliyoruz yani. Oo, çok güzel, süper.
Farklı lensleri alıp ZV-E10 modelinde kullanabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir de APS-C sensörlü bir fotoğraf makinesi olduğu için çok zor ışık koşullarında ekstra yapay ışık kullanmadan da iyi performanslar alabileceğimiz bir seri oldu ZV-10.
Çok şahane olmuş. Demek ki daha fazla iş üretmek isteyen, daha profesyonel iş yapmak isteyen, fotoğraf odaklı iş yapmak isteyenler o zaman tavsiyemiz ZV-E10 oluyor.
Tabii ki de fotoğraf amaçlı, işte video amaçlı,
Daha pratik YouTube çekmek, işte vlog çekmek falan isteyenler için daha simple bir şey istiyorlarsa.
gün ışığında, güzel ışıkta, dışarıda falan çekiyoruz. Evet, ZV-1. ZV-10 da bu arada çok hafif makine.
Hı hı.
Arasında gramaj olarak çok fark yok. Bunun ekstra dediğimiz gibi lensi değişebilir olduğu için vlogda çekebiliriz, video içeriği de üretebiliriz.
Hı hı.
Kuş fotoğrafçılığı yaparız şu 200-600 lensi takıp da, yani böyle çok farklı bize imkanlar sunuyor ZV-10 modelinde.
Çok güzel lensler.
Bir de şunu vurgulamak istiyorum.
Üzerlerinde bir tüy var. Yani bu İngiltere, yani İngilizce'de dead cat olarak, tabii Türkiye'de biz ölü kedi olarak adlandırmıyoruz.
Evet, mikrofon var. <chuckles>
Yani rüzgar engelleyici tüy ya da işte sistem diyebiliriz. Ekstra mikrofon kullanmadan bu tüyü biz üzerine taktığımızda, özellikle vlog çekimlerinde ben kamerayı kendime doğru tuttuğumda o üzerindeki 3 kapsülün sadece ön kapsülü çalışıyor ve dış sesleri kaydın içerisine almamaya çalışıyor. Bakın şu an burada ne var? Dışarıda tramvay sesleri geliyor, konuşma sesleri.
Tren sesleri geliyor.
Ama bu tüyü takıp kendime doğru çevirdiğimde ya da kamerayla sizi çektiğimde sadece sesi size veya ben kendime çevirdiğimde bana odaklandığı için etraftaki rüzgar seslerini, o rahatsız edici sesler, dip sesler veya işte bu tramvayın sesini kaydın içerisine almamaya çalışıyor.
Hmm. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu sayede ekstra bir yaka mikrofonu vesaire kullanmadan da çok sesli ortamlarda, düşünün İstiklal Caddesi'ni çekiyorsunuz.
İhtiyaç duymuyoruz. Hı hı.
Böyle sizin sesinize öncelik verecek bir sistem olmuş. Üzerinde hem ZV-1 modelinde hem de ZV-E10 modelinde de bu sistem var.
Çok başarılı bir ürün yapmışlar. Çok güzel olmuş. Biraz bu mekanla alakalı birkaç sorum daha olacak sana. Şimdi burada ücretsiz çekim yapma imkanı tanıyorsunuz. Vlog stüdyonuz var, aynı zamanda fotoğraf stüdyonuz var. O kısımlardan da bahsedebilir miyiz?
Tabii ki de burası gördüğünüz gibi showroom alanı bu kısım.
Evet. Burada ürünlerimiz mevcut.
Burada ne yapıyoruz? Tüm işte aynasız fotoğraf makineleri, lensler, kompakt makineler mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada gelip ürünleri deneyimleme yapabiliyor. Örnek vereyim. Burada mesela kapalı çarşı çok yakın olduğu için, örnek en çok geldiği için mesela evet burada ürünleri denedi ama bir de bize şöyle taleplerde, ya biz küpe, yüzük vesaire getirip bunları çekebilir miyiz diyor.
Aa, ne güzel.
Evet, yani burada bu ortamda olmaz çünkü burada tabii ışıklar vesaire.
Tabii, tabii, tabii.
Hemen iç tarafta bir fotoğraf stüdyosu var. Fotoğraf stüdyosunda bizim orada sürekli ışıklar, paraflaşlar, softboxlar, ürün çekim masaları var.
Hı hı, hı hı.
Orada gelip işte takısını vesaire ya da model arkadaşını getirip tabii bize iletişim bilgilerinden ulaşıp 1 ya da 1,5 saate kadar rezervasyon yaptırıp burada tamamen sadece SD kartı ve kendi gelsin.
Hı hı, hı hı. Rezervasyon yaptırıyorlar. O kadar.
Gelmesi yeterli. Burada gelip biz orada setup'ı kuruyoruz kendilerine.
Hı hı, hı hı.
Hemen hatta yardım da ediyoruz tabii ki de.
Yardımcı da oluyorsunuz. Asistanlık hizmeti de veriyorsunuz yani.
Burada çünkü Sony'ye yeni geçmiş olabilir, hiç fotoğraf makinesi kullanmamış olabilir, ışık kullanmamıştır, tetikleyiciyi nasıl senkronize edecek bunları bilmiyor.
Hı hı. Olmuş olabilir. Tabii, tabii.
Biz tabii ki de yardımcı oluruz. Burada bize rezervasyon yaptırıp 1 ya da 1,5 saate yakın gelip sadece ürün fotoğrafçılığı değil, model arkadaşını gelip giyim fotoğrafları vesaire çekimler stüdyomuzda yapabilirler.
Evet.
İkinci olarak evet bu işin fotoğraf tarafıydı.
Hı hı, hı hı.
Tam bir de vlog diyoruz, video diyoruz. Bir de vlog stüdyomuz var. Vlog stüdyosunda da farklı kişiler, yani video çekim yapmak isteyen, örnek vereyim, YouTube'da inceleme videoları çekiyor. Nedir?
Hı hı, hı hı.
Makyaj ürünü tanıtmak istiyor. Veya vlog çekimleri yapacak. Hani oturup bir yerde sabit çekimler yapacak.
Hı hı, hı hı.
Yine bize rezervasyon oluşturup kartıyla gelip vlog stüdyosunda gelip oradaki gimbal'larla birlikte prompterla belki yazıyı okumak istiyor. Uzun bir yazıdır.
Hı hı.
Keza orada da aynı şekilde ışıkları kurup orayı da 1 ya da 1,5 saate yakın ücretsiz olarak Marka fark etmiyor. Hangi marka kullanıcısı olursa olsun gelip bu tabii ki de önemli olan zaten X marka kullanıcıları gelip Sony'nin farkını görmesi burada.
Öyle bir şartınız da yok. Çok güzel, şahane. Hı hı, hı hı. <laughs> Önemli.
Buradaki ekipmanları, lensleri ücretsiz olarak kullanabiliyorlar. Bir de tam arkanızda bence burası en önemli yerlerden. Çünkü biz burayı açarken sadece showroom alanı değil, yani lensi dene git, makineyi dene git değil, bir de fotoğraf okulu olarak kullanmak istiyoruz.
Hı hı.
Ne demek bu? Biz burada ücretsiz etkinlikler, dersler, workshoplar yapıyoruz. Mesela bu geçtiğimiz cumartesi burada bir spor fotoğrafçılığı, bir de portre fotoğrafçılığı çok güzel eğitimler oluyor.
Çok güzel.
Ürünü aldıktan sonra ürünü kullanmayı bilmiyordur. Benim yaptığım menü eğitimleri, ürün tanıtım etkinlikleri oluyor. Kendi dalında çok iyi fotoğrafçılar, görüntü yönetmenleri, filmmakerlar gelip burada video üzerine ücretsiz olarak seminerler, eğitimler yapabiliyor.
Hı hı.
Onlarla da keza zaten şu an pandemi sürecinden dolayı kontenjanlı şekilde.
Hı hı.
Biz Sony Alpha Türkiye Instagram sayfasında duyuruyoruz. Orada iletişim bilgileri var. Bizi arayıp hemen kontenjana kayıt olmaları gerekiyor.
Kayıt yaptırıyorlar.
Çünkü önceden açıktı. 30 kişiye yakın alabiliyorduk ama şu an pandemiden dolayı kontenjanlı şekilde mesela Kasım ayında da biz çok güzel etkinlikler yapacağız.
Hı hı. E tabii. Hı hı.
Gelip buradan işte onlara katılabilirler.
Kayıt yaptırıp istediklerine katılabilirler.
Yani ücretsiz bir okul diyebiliriz burada. Gelip katılabileceği, hem makineyi alıp öğrenebileceği, makinenin teknik özelliklerini öğrenebileceği, fotoğraf ve video üzerine teknik şeylerini öğrenebileceği bir etkinlik salonu da yaptık bu şekilde.
Şahane, şahane. Hı hı.
Son olarak da bir de lounge alanı söyleyelim. Çünkü orası aslında bir oturma alanı gibi gözüküyor ama konsept o değil.
Tamam. Hı hı. O değil.
Orada biz camı açıyoruz böyle sonuna kadar.
Hı hı. Fotoğraf çekiyorlar değil mi orada?
Karşıda eşsiz manzara var. Şu an mesela sis var, çok belli olmasa da nedir bu?
Evet, çok güzel.
Topkapı Sarayı, yeni Çamlıca'da yapılan cami, işte ismini tam Ortaköy Camii, Boğaz Köprüsü, bunların hepsi bakın gözüküyor.
Evet. Hı hı. İstanbul komple zaten burada ayaklarımızın altında gibi.
Aynen. Buradan evet gelip telelenslerle birlikte tripoda kurup işte 200-600'ler, 100-400'ler, 70-200'ler veya çok yüksek zoomlu işte RX10 Mark IV tarzında makinalarla zoom tarzında çekimler yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Çok güzel fırsatlar sunmuşsunuz fotoğraf severlere. Ben geleceğim manzara çekmeye kısa zamanda bu arada.
Her zaman bekleriz.
Teşekkürler tekrardan.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar haftaya başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.